Merhaba arkadaşlar, bu videoda varyansların homojenliği testini nasıl yapabileceğinizi S P S S'te göstereceğim. Varyansların homojenliği testi grupların varyans dağılımlarının bağımlı değişken üzerinde eşit olarak dağılıp dağılmadığını test etmeye yarıyor. Bu test T-test gibi, ANOVA gibi varyans analizlerini yapmadan önce kullanılıyor. Çünkü T-test, yani bizim bildiğimiz, günlük kullandığımız, sıklıkla kullandığımız bağımsız örneklemler T-testi ya da ANOVA testi parametrik testler ve bu testler bağımsız değişkendeki grupların bağımlı değişkende homojen olarak dağıldığını, yani benzer varyanslara sahip olduğunu varsayıyor. O yüzden bu varsayımı karşılayıp karşılamadığımızı öğrenmek için Levene test denilen varyansların homojenliği testi, Homogeneity of Variance testini yapmamız gerekiyor. Bunu yapabilmek için ben bir örneklem oluşturdum. Şimdi bu örneklemi, bu örnek datayı kullanarak bu testi yapacağız. Elimdeki datada üç tane değişken var. Buraya geldiğim zaman yaş ve çocuk sayısını ben bağımlı değişken olarak kullanacağım. Bölgeyi de bağımsız değişken olarak kullanacağım. Bu iki değişken üzerinde bu Levene testini yapacağız. Çünkü birisinde anlamlı çıkacak, birisinde anlamsız çıkacak. İkisinde de nasıl bir tabloyla karşılaşacağınızı göstermek için iki tane bağımlı değişken ben oluşturdum. Şimdi bu testi yapabilmek için önce Analyze'a tıklıyoruz. Ardından Descriptive Statistics'e tıklıyoruz ve ardından Explore'a tıklıyoruz. Bağımsız değişkenimizi faktör liste atıyoruz. Bağımlı değişkenimizi ya da değişkenlerimizi de dependent liste atacağız. Bunları seçiyorum ve hepsini dependent liste koyuyorum. Ardından plot bölümüne giriyoruz. Ve buradaki işareti kaldırıp box plot bölümünde de none'ı seçiyoruz. Aşağıdan spread versus Levene level test with Levene test yazan yerde untransformed seçiyoruz ve continue'ya tıklıyoruz. Ardından başka seçecek bir şeyimiz yok. OK'ye tıklıyoruz. Ve birçok tablo çıkıyor. Bu tabloların arasında boğulmamak için e, sol bölümde tabloların e, içindekiler gibi seçenekleri, isimleri var, başlıkları. Buradan Test of Homogeneity of Variance testin olduğu tabloyu açıyoruz. Burada yaş ve çocuk sayısı e, bağımlı değişkenler için ayrı ayrı Levene testler yaptım. Çünkü bir tanesinde significant değeri nokta üç yüz elli sekiz iken bir tanesinde nokta sıfır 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 yani nokta sıfır sıfır birden küçük bir değer buluyor. Şimdi her zamanki gibi nokta sıfır beşten büyük ve küçük değer anlamlılık ve anlamsızlığı işaret ediyor. Nokta üç yüz elli sekiz burada nokta sıfır beşten büyük olduğu için Levene testin yokluk hipotezi olan varyanslar homojendir'i, gruplar arasındaki varyanslar homojendir hipotezini, yokluk hipotezini kabul ediyoruz. Ancak aşağıda çocuk sayısına baktığımız zaman nokta sıfır beşten küçük bir değer bulduğumuz için Grupların arasında bağımlı değişken, bağımsız değişkenin gruplarının bağımlı değişkende e, homojen dağılmadığı e, varsayımını kabul edip çocuk sayısı değişkeni için e, bölge bağımsız değişkenimizin gruplarının homojen dağılmadığını bu test sayesinde öğrenmiş oluyoruz. Ancak yaş değişkeninde böyle bir durum yok. Yaş değişkeninde bağımsız değişkenimizin grupları homojen olarak dağılmış. Şimdi peki bu iki sonuçtan sonra ne yapabilirsiniz? Birinde anlamlı çıktı, birinde anlam, birinde anlamlı, birinde anlamsız çıktı. Anlamlı çıkan durum için, yani çocuk sayısı değişkeni için bu değişkeni dönüştürebilirsiniz. Logaritmik transformasyon özellikle bu durumlarda öneriliyor. Bu değişkenin dönüştürülüp tekrar Levene testi, logaritmik transformasyon gibi başka diğer transformasyonları deneyip tekrar Levene testini yapıp anlamlı olup olmadığına bakabilirsiniz. Yine de anlamlı çıkarsa tekrar bu sefer non-parametrik testler yapmayı düşünebilirsiniz. Evet, bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Son derece basit bir test. Sadece sonuç olarak sizin ileride yapacağınız analizlerin nasıl olacağını etkiliyor. Yani önce transformasyon yapıp tekrar Levene testi yapıp bu anlamlı değişken için sadece non-parametrik mi parametrik mi devam edebileceğinizi oradan görebilirsiniz. Eğer hala yanıtlayamadığım bir soru varsa video altlarına yazarsanız yanıt vermeye çalışırım. Bu videoyu beğenirseniz sizin gibi bu videodan faydalanabilecek başkalarının da görmesini sağlarsınız. Eğer üniversitede ya da bir okulda öğretmen ya da akademisyenseniz bu videoyu da öğrencilerinizle ya da iş arkadaşlarınızla paylaşırsanız onların da faydalanmasını sağlarsınız. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.